Oy gomarım, gomarım aman aman, oy gomarım, gomarım aman aman. Oy gomarım, gomarım aman aman, oy gomarım, gomarım aman aman. Oy gomarım, gomarım aman aman, oy gomarım, gomarım aman aman. Gelir seni yolarım aman aman, gelir seni yolarım aman aman. Gelir seni yolarım aman aman, gelir seni yolarım aman aman. Gelir seni yolarım aman aman, gelir seni yolarım aman aman. Yaban arısı gibi aman aman, yaban arısı gibi aman aman. Yaban arısı gibi aman aman, yaban arısı gibi aman aman. Yaban arısı gibi aman aman, yaban arısı gibi aman aman. Sinene konarım aman aman, sinene konarım aman aman. Sinene konarım aman aman, sinene konarım aman aman. Sinene konarım aman aman, sinene konarım aman aman. Dadardıç yakarlar aman aman, dadardıç yakarlar aman aman. Dadardıç yakarlar aman aman, dadardıç yakarlar aman aman. Dadardıç yakarlar aman aman, dadardıç yakarlar aman aman. Güzele çok bakarlar aman aman, güzele çok bakarlar aman aman. Güzele çok bakarlar aman aman, güzele çok bakarlar aman aman. Güzele çok bakarlar aman aman, güzele çok bakarlar aman aman. Güzellerin aşkından aman aman, güzellerin aşkından aman aman. Güzellerin aşkından aman aman, güzellerin aşkından aman aman. Güzellerin aşkından aman aman, güzellerin aşkından aman aman. Çirkinleri yakarlar aman aman, çirkinleri yakarlar aman aman. Çirkinleri yakarlar aman aman, çirkinleri yakarlar aman aman. Çirkinleri yakarlar aman aman, çirkinleri yakarlar aman aman. Aydın oydun beni canım ninno ninno, Elmaydın oydun beni hanım nina nina. Elmaydın oydun beni hanım nina nina.
Ne nazik soydun
Elmaydın oydun beni hanım nina nina. Elmaydın oydun beni hanım nina nina.
Ne nazik soydun beni hanım ninno ninno.
Ne nazik soydun beni canım nina nina. Ne nazik soydun beni hanım nina nina. Ne nazik soydun beni canım nina nina. Ne nazik soydun beni hanım nina nina. Ne nazik soydun beni canım nina nina.
Elmalarını yesi hanım ninno ninno. Elmalarını yesi canım ninno ninno.
Elmaların iyisi hanım nina nina. Elmaların iyisi canım nina nina. Elmaların iyisi hanım nina nina. Elmaların iyisi canım nina nina.
Yere düştü birisi hanım ninno ninno. Yere düştü birisi canım ninno ninno.
Yere düştü birisi hanım nina nina. Yere düştü birisi canım nina nina. Yere düştü birisi hanım nina nina. Yere düştü birisi canım nina nina.
Elmalar atılmıyor hanım ninno ninno. Elmalar atılmıyor canım ninno ninno.
Elmalar atılmıyor hanım nina nina. Elmalar atılmıyor canım nina nina. Elmalar atılmıyor hanım nina nina. Elmalar atılmıyor canım nina nina.
Atılıp tutulmuyor hanım ninno ninno. Atılıp tutulmuyor canım ninno ninno.
Atılıp tutulmuyor hanım nina nina. Atılıp tutulmuyor canım nina nina. Atılıp tutulmuyor hanım nina nina. Atılıp tutulmuyor canım nina nina. Şu uzun gecelerde hanım nina nina.
Şu uzun gecelerde canım ninno ninno.
Şu uzun gecelerde hanım nina nina. Şu uzun gecelerde canım nina nina. Şu uzun gecelerde hanım nina nina. Şu uzun gecelerde canım nina nina.
Yatılmıyor hanım nina nino. Yalnız yatılmıyor canım ninno ninno.
Yalnız yatılmıyor hanım nina nina. Yalnız yatılmıyor canım nina nina. Yalnız yatılmıyor hanım nina nina. Yalnız yatılmıyor canım nina nina.
Sabah ile yel eser kız süpür kapıları. Sabah ile yel eser kız süpür kapıları.
Sabah ile yel eser kız süpür kapıları. Sabah ile yel eser kız süpür kapıları. Sabah ile yel eser kız süpür kapıları. Sabah ile yel eser kız süpür kapıları.
Nazlı Nasıl bekler virane yapıları, nazlı yar nasıl bekler virane yapıları.
Nazlı yar nasıl bekler bir hane yapıları. Nazlı yar nasıl bekler bir hane yapıları. Nazlı yar nasıl bekler bir hane yapıları. Nazlı yar nasıl bekler bir hane yapıları.
Kız bahçende gül var mı, gül dibinde yar var mı? Kız bahçende gül var mı, gül dibinde yar var mı?
Kız bahçemde gül var mı, gül dibinde yol var mı? Kız bahçemde gül var mı, gül dibinde yol var mı? Kız bahçemde gül var mı, gül dibinde yol var mı? Kız bahçemde gül var mı, gül dibinde yol var mı?
Yarın akşam sendeyim, kar yolunda yer var mı? Yarın akşam sendeyim, kar yolunda yer var mı?
Yarın akşam sendeyim, kar yolunda yer var mı? Yarın akşam sendeyim, kar yolunda yer var mı? Yarın akşam sendeyim, kar yolunda yer var mı? Yarın akşam sendeyim, kar yolunda yer var mı?
Derede tavuşanlar ah yine oldu akşamlar. Derede tavuşanlar ah yine oldu akşamlar.
Derede tavuşanlar ah yine oldu akşamlar. Derede tavuşanlar ah yine oldu akşamlar. Derede tavuşanlar ah yine oldu akşamlar. Derede tavuşanlar ah yine oldu akşamlar.
Evli evine gider, bekar nerede akşamlar? Evli evine gider, bekar nerede akşamlar?
Evliler eve gider, bekar nerede akşamlar? Evliler eve gider, bekar nerede akşamlar? Evliler eve gider, bekar nerede akşamlar? Evliler eve gider, bekar nerede akşamlar?
Akkala'dan gazlar gelir, Akkala'dan gazlar gelir. Valaka'da ne güzel kızlar gelir, Valaka'da ne güzel kızlar gelir.
Akkala'dan gazlar gelir, Akkala'dan gazlar gelir. Valaka'da ne güzel kızlar gelir, Valaka'da ne güzel kızlar gelir. Akkala'dan gazlar gelir, Akkala'dan gazlar gelir. Valaka'da ne güzel kızlar gelir, Valaka'da ne güzel kızlar gelir.
Kız güllü, güllü, bala güllü, bala güllü.
Kız güllü, güllü, bala güllü, bala güllü.
Akkala'da işlerim var, Akkala'da işlerim var. Valaka'da ne güzel dişlerim var, Valaka'da ne güzel dişlerim var.
Akkala'da işlerim var, Akkala'da işlerim var. Valaka'da ne güzel dişlerim var, Valaka'da ne güzel dişlerim var. Akkala'da işlerim var, Akkala'da işlerim var. Valaka'da ne güzel dişlerim var, Valaka'da ne güzel dişlerim var. Gönüllü bala gönüllü bala gönüllü.
Akkala'da organım var, Akkala'da organım var. Valaka'da ne güzel yorganım var, Valaka'da ne güzel yorganım var.
Harman yeri yaş yeri, le yaman le yaman. Harman yeri yaş yeri, le yaman le yaman.
Harman yeri yaş yeri, le yaman le yaman. Harman yeri yaş yeri, le yaman le yaman. Usul başa baş yeri, le yaman le yaman. Usul başa baş yeri, le yaman le yaman.
Usul başa baş yeri, le yaman le yaman. Usul başa baş yeri, le yaman le yaman.
Usul başa baş yeri, le yaman le yaman. Usul başa baş yeri, le yaman le yaman. Harman yeri yarıldı, le yaman le yaman. Harman yeri yarıldı, le yaman le yaman.
Harman yeri yarıldı, le yaman le yaman. Harman yeri yarıldı, le yaman le yaman.
Harman yeri yarıldı, le yaman le yaman. Harman yeri yarıldı, le yaman le yaman. Annem bana darıldı, le yaman le yaman. Annem bana darıldı, le yaman le yaman.
Annem bana darıldı, le yaman le yaman. Annem bana darıldı, le yaman le yaman.
Annem bana darıldı, le yaman le yaman. Annem bana darıldı, le yaman le yaman. Darılma cici anne, le yaman le yaman. Darılma cici anne, le Yaman le yaman.
Darılma cici anne, le yaman le yaman. Darılma cici anne, le yaman le yaman.
Darılma cici anne, le yaman le yaman. Darılma cici anne, le yaman le yaman.
El kızıdır sarılır le yaman le yaman. El kızıdır sarılır le yaman le yaman.
El kızıdır sarılır, le yaman le yaman. El kızıdır sarılır, le yaman le yaman.
El kızıdır sarılır, le yaman le yaman. El kızıdır sarılır, le yaman le yaman.
Harman yeri pıtırak le yaman le yaman. Harman yeri pıtırak le yaman le yaman.
Harman yeri pıtırak, le yaman le yaman. Harman yeri pıtırak, le yaman le yaman.
Harman yeri pıtırak, le yaman le yaman. Harman yeri pıtırak, le yaman le yaman.
Gelin kızlar oturak le yaman le yaman. Gelin kızlar oturak le yaman le yaman.
Gelin kızlar oturak, le yaman le yaman. Gelin kızlar oturak, le yaman le yaman.
Gelin kızlar oturak, le yaman le yaman. Gelin kızlar oturak, le yaman le yaman.
Oturmaktan ne çıkar le yaman le yaman. Oturmaktan ne çıkar le yaman le yaman.
Oturmaktan ne çıkar, le yaman le yaman. Oturmaktan ne çıkar, le yaman le yaman.
Oturmaktan ne çıkar, le yaman le yaman. Oturmaktan ne çıkar, le yaman le yaman.
Evlenekte kurtulak le yaman le yaman. Evlenekte kurtulak le yaman le yaman.
Evlenekte kurtulak, le yaman le yaman. Evlenekte kurtulak, le yaman le yaman.
Evlenekte kurtulak, le yaman le yaman. Evlenekte kurtulak, le yaman le yaman.
Kuşburnu çiçek açtı daranay dararinarina rina.
Kuşburnu çiçek açtı daranay dararinarina ninay.
Kuşburnu çiçek açtı daranay dararinarina ninay.
Köyümüzden kız kaçtı daranay dararinarina rina.
Köyümüzden kız kaçtı daranay dararinarina ninay.
Köyümüzden kız kaçtı daranay dararinarina ninay.
Kaçar ise kız kaçsın daranay dararinarina rina.
Kaçar ise kız kaçsın daranay dararinarina ninay.
Kaçar ise kız kaçsın daranay dararinarina ninay.
Top taşın altında bir soğuk göze, top taşın altında bir soğuk göze.
Top taşın altında bir soğuk göze, top taşın altında bir soğuk göze.
Top taşın altında bir soğuk göze, top taşın altında bir soğuk göze.
Ana ben vuruldum şu giden kıza, ana
Ben vuruldum şu giden kıza.
Ana ben vuruldum şu giden kıza. Ana ben vuruldum şu giden kıza.
Ana ben vuruldum şu giden kıza. Ana ben vuruldum şu giden kıza.
Analım beni yolladı tuza. Analım beni yolladı tuza.
Analım beni yolladı tuza. Analım beni yolladı tuza.
Analım beni yolladı tuza. Analım beni yolladı tuza.
Çıktı bacalardan kolladı beni. Çıktı bacalardan kolladı beni.
Çıktı bacalardan kolladı beni. Çıktı bacalardan kolladı beni.
Çıktı bacalardan kolladı beni. Çıktı bacalardan kolladı beni.
Askerin kolunda mavi maşallah, mavi maşallah, mavi maşallah.
Abi yeter yeter değil mi? İnşallah askerin kolunda mavi maşallah, mavi
maşallah, mavi maşallah. Askerin kolunda mavi maşallah, mavi maşallah, mavi maşallah.
Askere gidenler döner inşallah, döner inşallah, döner inşallah.
Askere gidenler döner inşallah, döner inşallah, döner inşallah.
Askere gidenler döner inşallah, döner inşallah, döner inşallah.
Ne olur çavuş ne olur izin ver bize, izin ver bize, izin ver bize.
Ne olur çavuş ne olur izin ver bize, izin ver bize, izin ver bize.
Ne olur çavuş ne olur izin ver bize, izin ver bize, izin ver bize.
Ya izin ver bize ya dök denize, ya dök denize, ya dök denize.
Ya izin ver bize ya dök denize, ya dök denize, ya dök denize.
Ya izin ver bize ya dök denize, ya dök denize, ya dök denize.
İzin vermezsen
Biraz.